Dizinin yeni bölümünde Songül'ün son yaptıklarından sonra Kemal her ne kadar çileden çıksa da adalet sonunda tecelli edecek ve Songül'ün gerçek yüzü ortaya çıkınca Hikmet Bey'in mirası açıklanacak. Ve Kemal Songül'ün avukatı hakkında araştırmalar yapıp Ümit'in bir adamı olduğunu anlayacak. Ve bu sayede Kemal ve Emir Songül'ün ve Ümit'in gerçek yüzünü görmüş olacak. Oya her ne kadar Songül konusunda herkese uyarsa da kimse Oya'yı dinlememişti. Tabii ki şimdi Songül'ü dinlemedikleri için çok pişman olacaklar. Tabii Oya söylediklerinde haklı çıktığı için çok sevinecek. Çünkü Oya en baştan Songül'ün konağa para için geldiğini söylemişti. Feride ise her ne kadar Emir'den gerçekleri saklasa da sonunda gerçekler su yüzüne çıkacak. Tabi Emir de bu sayede Feride'yi Ümit'in elinden kurtaracak. Ve bu yolda en büyük Feride'nin yardımcısı Melike Hanım olacak. İyi seyirler, hoşça kalın.